Teknotex İletişim Hizmetleri Anonim Şirketi sahibi Ahmet Hakan Yılmaztürk, Ali Tanju Yılmaztürk. Yani sizin tarafınızdan bana bir alacak davası açılmış. Ben sizin çok affedersiniz atınızı kullanmadım. Avradınızı kullanmadım. Benim size ne borcum olabilir? Yani ben kredi kartı kullanmayan, çek kullanmayan, senet kullanmayan, yani sizi de yolda molda bir yerde görmemiş olan bir adamım. Yani benim sizde nasıl bir diyaloğum oldu da ben sizden borç aldım da siz de bana alacak davası açtınız. Yani bana bunu bir mantıklı bir açıklamasını, yani siz olur, karılarınız olur, çocuklarınız olur. Çünkü burada herkes itham altında. Yani bu ithama göre eee, çocuklarınız ve karınız da şöyle bir ithamda kalıyor, itham altında kalıyor. Yani helal lokma yemedikleri. Nasıl ki bir kadın harama uçkur çözmemesi gerekiyorsa haram bir lokma da yememesi gerekiyor. Değil mi? Hani bir zorunluluk durumu yok, bir şey yok. Maddi durumunuz iyi. Yani siz gidip de bana nasıl bir alacak davası açıyorsunuz? Benim size borcum yok, harcım yok. Ki borcu harcı olan bir adam böyle ağır da konuşup da böyle bir video açıp da kendini hani YouTuber noktasına getirmez yani. Bir mantıklı bir beyni olan bir adam bile bunun kimin haklı olduğunu, kimin haksız olduğunu bakmayla anlar yani. E şimdi size soruyorum. Yani benim size bir lira borcum olmadığına ben yemin ediyorum. Siz de Ali Yılmaztürk olarak, Ahmet Hakan Yılmaztürk olarak bana deyin ki arkadaş senin şuradan bir borcun var. Ya kardeşim ben sizin atınızı bilmem, avradınızı bilmem. Benim size nereden borcum var? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ben kendi çoluğuma çocuğuma yedireceğim parayı size mi yedireceğim? Soruyorum ya. Yani sen bunu parayla karınıza kızınıza bakacaksanız, ya arkadaş bu karının kızın kocası sizseniz yani siz bakın yani. Ha maddi durumunuz olmaz getirin ben bakayım kardeşim. Ama sen maddi durumun iyi. E sağda solda sürtün gezin. E karınıza ben bakayım. Ya var mı oğlum böyle bir dünya? Yani neyse bu durum, beni arayın. Bana ulaşın. Benim size bir lira borcum olmadığına ben yemin ediyorum. Yani burada herkesi itham altında bırakıyorsunuz. Nasıl itham altında bırakıyorsunuz? Yani şimdi karılarınızı da bir çıkıp açıklama yapması lazım. Biz haram lokma yemedik kardeşim diye yemin etsinler. Çoluğunuz çocuğunuz da demesi lazım ki kardeşim biz kimseye haksız alacak davası açıp da bir haram lokma yemedik demeleri lazım. Çıksınlar bunlar da desinler ki biz de helalinden yiyoruz kardeşim. Yani böyle bir saçmalık, böyle bir Yani rezillik kelimeleri artık yerine denk getiremiyorum yani. Sizden rica ediyorum. Burada nasıl bir şey varsa gelin buraya çözelim. Yok haklıysanız alacağınızı ispat edin. Ben namuslu bir adamım kardeşim. Ben tutup da sizin malınıza, karınıza, kızınıza göz koyan bir adam değilim. Siz de o zaman demeniz lazım ki kardeşim bizi de kimseden alacağımız olmadığı halde alacak davası kimseye açmadık deyin ya. Yani benim size bir lira borcum yok. Bir lira borcum yok. Neyse bu işi çözün. Çözün. Yani sizden de ricam çoluğunuza, çocuğunuza, avradınıza siz bakın kardeşim. Ben tutup da Ali Tanju Yılmaztürk'ün karısına ben mi bakacağım yani? Ulan maddi durumun Nuh Çimento'da yöneticisin. Teknotex'te sahipsin. Bir sürü bayiniz var. Bir sürü dağıtımcı şeyiniz var. E bana gidiyorsun alacak davası açıyorsun. Hayırdır? Ya aklınızı başınıza alın. Şu işi düzeltin. Bu işte neyse benim kimseye borcum yok kardeşim. Varsa alacağım var diyen gelsin buraya. Ya nasıl bir diyaloğum oldu kardeşim benim sizde? Yani ben seni Ali Tanju Yılmaztürk'ü yolda gördüm de borç mu istedim de benim borcum var? Ahmet Hakan Yılmaztürk'ten benim nasıl bir diyaloğum oldu da benim borcum var kardeşim? Yani millete demek ki böyle açıyorsunuz davayı. Millet de garip kuraba sizle uğraşamıyor. Kardeşim ben sonuna kadar uğraşırım. Benim borcum borcum yok. Ben yatacaksam da bu işten size böyle video açtım diye gerekirse cezayı da yatarım kardeşim. Yürüyün gidin şimdi çözün lan bu işi.